Evet, ekstrasellüler matrix proteinlerinden bahsedeceğiz. Aslında bunlar bizim fibröz proteinlerimiz ve fibröz proteinleri hatırlarsan Mahmut Hoca'dan bunlar bizim için hidrofobik proteinlerdi, ince uzun halat gibi böyle proteinlerdi, yapısal sağlam proteinlerdi. T bir bölü ikileri uzundu arkadaşlar. Kolajen vardı, elastin vardı, özellikle tropomiyozin gibi proteinlerim vardı. T U S'un yüzde dördü var burada ama güzel konular, önemli konular. İlk olarak insanlarda en fazla bulunan protein kolajen arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Tabi vücutta yirmi beşten fazla kolajen var. Özellikle tipik kolajen, yani benim, e, bu halat benzeri zincir yapısı kolajenimde uzun ve rigid alfa zincir polipeptitlerim var. Bak bunlar benim alfa zincir polipeptitlerim ve bu polipeptitler üçlü helix yapısı. Bak alfa helix değil, üçlü helix yapısı oluşturuyor. Lütfen unutmayınız, yaklaşık bin tane amino asitten oluşuyor. Burada özellikle bu bin amino asidin tipik kolajenler için diyorum. Üçlü amino asit dizilimi her zaman glisin X Y, glisin X Y, glisin X Y şeklinde gidiyor. Lütfen unutma, halat benzeri bir yapı değil, üçlü helix bir yapı, halat benzeri bir yapı, üçlü helix bir yapı, alfa helix bir yapı değil. O sekonder yapıdaki alfa helixle bunu karıştırma. Hocam kolajen yapısında prolin ve glisini bol bulunduruyor. Özellikle prolin her bir alfa zincirin sarmal oluşumunu hızlandırıyor. Özellikle glisin üç amino asitte bir bulunuyor ve kolajenin yapısında en fazla bulunan amino asit. Şimdi ben kolajen türlerine baktığımda tip bir, iki ve üç, özellikle bunlar benim klasik kolajenlerim, fibriler kolajenlerim. Halat benzeri böyle rope-like bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Fibriler kolajenim unutmayalım. Tip bir sağlamdır. Özellikle deride, kemikte, tendon, kan damarları ve korneanın yapısında bulunuyor arkadaşlar. Özellikle fibröz kıkırdak yapısında da bulunuyor tip bir. Bak kıkırdak dersin ama tip bir yani sağlam. Tip iki hocam kıkırdak, hiyalin ve elastik kıkırdak yapısında bulunuyor. Intervertebral disk, disk ve vitröz cisimde bulunuyor. Tip üç kan damarları, deri ve kasların yapısında bulunuyor. Bir de iyileşen bağ dokuda ilk olarak tip üç oluşuyor. Sonrasında o tip bire dönüyor bildiğin üzere metalloproteinazların etkisiyle. Hocam tip dört benim için tip sekiz ile birlikte bunlar network forming, ağ yapıcı kolajenler olarak sorulabilir bana. Bazal membranın yapısında tip dört var arkadaşlar. Özellikle tip yedi benim dermoepitelyal bileşkemde bulunuyor. Dermisle epidermisimi birbirine çakıyor. Çıpalayan lifçikler deniyor bunda. Eksikliğini bir patoloji göreceğiz. Birazdan göstereceğim. Tip dokuz ve tip on iki hani nerede bulundukları açısından değil ama fibril ilişkili kolajen olması açısından sana sorulabilir. Hocam en fazla görülen alfa zincir sıralaması glisin, prolin, hidroksiprolindir. Okey. Normalde benim hidroksiprolin ve hidroksilizin gibi iki tane amino asidim yok. Bunlar Post-translasyonel modifikasyonlarla sentezlenir ve kolajen içerisine bu şekilde e, yerleşir. Yani daha doğrusu kolajenin ilk sentezlendiğinde prolin ve lizindir bunlar. Sonrasında hidroksilasyonla o şekilde gerçekleşecektir. İleride hidroksilizinlerin bir kısmı glukoz ya da galaktoz ile glikozile edilecektir. Burada da o glikozidik bağ göreceğiz. Şimdi hocam kolajen bildiğiniz üzere hücre içerisinde sentezlenip hücre dışarısına gönderilecek bütün proteinlerde olduğu gibi hücre içerisinde ger ribozomlarında sentezlenecek. Özellikle bu sentez esnasında hidroksilizin ve hidroksiprolin hidrojen bağları ile molekül içi stabilizasyonu sağlayacak. Gel şimdi hücre içinde hangi basamaklardan geçecek bir bakalım. Tabi kolajenin fibroblastlarda olmak üzere diğer blast ekstrasellüler matriks hücrelerinde sentezlendiğini bilmen lazım. Şimdi ben nükleosta D N A'm var. D N A'dan kolajen sentezleyecek bir m R N A sentezledim. Sonrasında arkadaşlar bu m R N A'dan bir alfa zincir sentezliyorum. Pre pro alfa zincir kolajen. Pre pro alfa kolajen. Buradaki pre kısmı sinyal peptit biliyorsun. O pre kısmıyla ben ger lümenine gidiyorum. Özellikle ger lümeninde sinyal peptidi koparılıyor arkadaşlar. Ve pro alfa kolajen, pro alfa zincir kalıyor. Ben şimdi bu pro alfa kolajene bir takım modifikasyonlar yapacağım hocam. Bunlar benim post translasyonel modifikasyonlarım artık. Hocam sinyal peptidi koparıldıktan sonra yapılan ilk post translasyonel modifikasyon hidroksilasyon reaksiyonudur. Özellikle ben burada prolin ve lizin amino asitleri üzerinden hidroksilasyon gerçekleştiriyorum. Enzimin adı prolin lizin hidroksilaz enzimidir. Bu hidroksilaz basamağı C vitaminine bağımlıdır. Özellikle alfa ketoglutarat, oksijen ve demir bağımlıdır, unutmayasın. Şimdi ben ger lümeninde hidroksilasyonumu gerçekleştirdim. Sonrasında arkadaşlar özellikle bu hidroksilasyondan sonra bazı hidroksilizinlerin üzerine glukoz ya da galaktoz birimlerini ekliyorum. O glikozidik bağlarla ekliyorum. Bu benim ikinci posttranslasyonel modifikasyonumdur. Devam ediyorum. Özellikle yine hala bakınız içerideyim, ger lümenindeyim. Ger lümeninde üç tane pro alfa zincir üçlü helix yapısını oluşturmak için bir araya geliyorlar ve bir prokollajen sentezliyorlar. Prokollajende bakınız C terminal ve N terminal uzantıları var. Bu N terminal ve C terminal uzantıları arasındaki disülfit bağlarına lütfen dikkat ediniz. Şimdi bu prokollajen özellikle Golgi'de paketleniyor ve ne oluyor? Tabii ki de ekstrasellüler matrikse gönderiliyor. Ekstrasellüler matrikste arkadaşlar yapılan ilk posttranslasyonel modifikasyon ekstrasellüler matrikste ama şu uçlardan C ve N terminal uçların kesilmesi, peptidazlar tarafından uzaklaştırılması oluyor ve ben sentezlenen bu yapıya tropokollajen diyorum arkadaşlar. Özellikle tropokollajenler spontan olarak kolajen fibril yapısını oluşturuyorlar. Sonrasında benim bu kolajen fibrillerim arkadaşlar lizil oksidaz enzimiyle özellikle bu fibriller içerisindeki lizin ve hidroksilizinler oksidatif deaminasyona uğruyorlar ve reaksiyon neticesinde allizin ve hidroksiallizinler ile kolajen içerisindeki diğer lizin ve hidroksilizinler Aralarında kovalent aldoz çapraz bağlarını oluşturuyorlar ve en nihayetinde kolajen sentezini tamamlamış oluyoruz. Hocam şu lizil oksidaz çok önemlidir. Bu çapraz bağların oluşumunu sağlayan enzimdir ve yapısında bakır bulunur. Bakınız lizil oksidaz aynı zamanda elastindeki dezmozin çapraz bağlarını da birazdan göreceğiz. Oluşumunu sağlayan enzimdir. Dolayısıyla bakır eksikliğinde hem elastin hem de kolajen sentezinde bozukluk karşımıza çıkacaktır. Unutmayasın. Şimdi kolajen metabolizma bozukluğu hastalıklarında birincisi skorbut. Zaten vitaminlerde gördük bunu. C vitamini eksikliğinden dolayı prolin ve lizin hidroksilaz çalışmıyor. Alport sendromu herediter nefrit. Hocam çocuk var. Çocukla ilgili vakada dayısı da sağır, dayısı da böbrek yetmezliğinden ya diyaliz almış ya da hayatını kaybetmiş. Hep bunu diyorduk. Aynen bu şekilde sordular ama yine TUS'un sorabileceği sevdiği konulardan bir tanesi. Alport'ta tip dört kolajen defekti var ve en sık X'e bağlı kalıtım görüyoruz. Dolayısıyla erkek çocuk dayısı da öyle, dayısı da böyle. Tip dört kolajen renal glomerüllerin gözün ve iç kulağın bazal membranında bulunduğu için bu bölgelerde temelde lezyon bekliyorum. Ne görüyorum? Hematüri görüyorum, oküler lezyonlar görüyorum, sağırlık görüyorum. Son dönemde renal yetmezliği ilerliyor. Epidermolizis bullosa'da tip yedi defekti var. Yani ne oluyor hocam? Tip yedi benim dermisimle epidermisimi birbirine bağlayan kolajendi. Çıpalayan lifçikti. Ne oluyor eksik olduğunda? Travmaya sekonder büller tablosu görüyoruz, karşımıza çıkıyor. Ehlers-Danlos. Hocam çok farklı tipleri var Ehlers-Danlos'un. Burada özellikle Ehlers-Danlos'ta ve diğer bağ doku hastalıklarında böyle derinin çok aşırı esnek olduğunu, eklemlerin çok aşırı esnek olduğunu unutma. Burada hocam klasik tip, vasküler tip ve hipermobil tip var. Hipermobil tip bizi ilgilendirmez. Klasik tipin otozomal dominant kalıtım olduğunu bilsen yeterli, fazla bile. Ancak şu vasküler tipi lütfen unutma. Tip üç kolajen defektinde vasküler tip Ehlers-Danlos'u görüyorsun ve burada hayati hocam çok çok ağır arteriyel rüptürler olabiliyor. En tehlikeli form bu da otozomal dominant kalıtılıyor maalesef. Osteogenezis imperfecta arkadaşlar, kırılgan kemik hastalığı. Özellikle tip bir kolajen anomalisi görüyoruz. Buradaki yüzde seksen kalıtım otozomal dominant kalıtım ve en sık görülen mutasyon glisin X Y dizilimindeki glisinin değişmesine neden oluyor. Hatta bunu hocanın biri abartmış. Demiş ki ben bunu o zor soru kampında soruyorum. Buraya koymadım, merak etme. Glisin X Y dizilimindeki glisinin yerine triptofan gelmesidir demiş. En sık olanın bu olduğunu sormuş. Yani triptofanı da sormuş adam yani. Tip bir osteogenez imperfecta'da en sık görüyoruz hocam. Tip iki en tehlikeli gördüğümüz. Hatta burada in utero kırıklar oluyor. Perinatal pulmoner komplikasyona bağlı ölüm gözüküyor maalesef. Tip üç e, osteogenez imperfecta ile ilgili ekstra söyleyeceğimiz bir şey yok. Peki Menkes hastalığı, bakır eksikliği var. Lizil oksidaz enzim aktivitesi yok bildiğin üzere. Detayına girmeye gerek yok. Elastin elastik bir protein hocam. Kolajenden farklarıyla bize soru olarak geliyor. Özellikle E, e, elastin fiberler akciğerlerde büyük arterlerin duvarlarında elastik ligamanlarda bulunuyor ve elastin ve glikoprotein mikrofibrillerinden oluşuyor bu elastik fiberler. Fiberler kendi uzunluklarının çok daha ötesine esneyebiliyor, esneklik katıyor. Tropoelastin dediğimiz bu yapı, yedi yüz amino asitten oluşan bu yapı elastinin prekürsörü ve yapısında yine glisin, alanin, valin gibi amino asitlerin yanı sıra prolin ve lizin de bulunuyor. Ancak burada öyle glisin X'ye tekrarlayan dizileri yok. Elastinin ekstraselüler matrikste düzgün katlanması için çok önemli bir glikoproteinin var. Onun adı fibrilin hocam. Fibrilin bildiğim böyle iskele oluşturuyor. Tamam mı? Şimdi şöyle şöyle iskeleler oluşturuyor. Bu iskeleleri ekstraselüler matrikste yapıyor ki elastin gelsin düzenli düzenli otursun. Birazdan bu fibrilin defektinde karşımıza bir hastalık çıkacak. Elastin de yine ekstraselüler matrikste lizil oksidazla e, içerisindeki lizin amino asitlerinin bir kısmı oksidatif deaminasyona uğrayarak allizine dönüşüyor ve dört lizin dezmozin diyoruz arkadaşlar. Elastine esneklik veren dezmozin çapraz bağlarıdır, unutmuyoruz. Kolajen ve elastin arasındaki farkları sorarlar. Bu tabloyu birçok kez görmüşsünüzdür belki. Kolajen birçok gen tarafından kodlanırken elastin tek gen tarafından kodlanacak. Kolajende üçlü sarmal yapı var, elastinde yok. Kolajende glisin X Y var, elastinde yok. Hocam bak, kolajende hidroksil, hidroksilizin var. Karbonhidratlar bu hidroksilizinlere bağlanıyor. Elastinin yapısında hidroksiprolin az miktarda var ama hidroksilizin yok. Elastinin yapısında karbonhidrat da yok. Çünkü hidroksilizin bağlanmıyor işte yani öyle tut aklında. Elastinde aldoz çapraz bağları varken dezmozinde çap, e, pardon, kolajende aldoz çapraz bağları varken dezmozinde, e, elastinde dezmozin çapraz bağları bulunacak. Hocam kolajen sentezinde uçlar var. Peptit uzantıları bulunuyor. Hatta N terminal, e, C terminal uzantılar var. Onlar kesiliyor. Ancak elastinde böyle bir uzantı söz konusu değil. Elastin metabolizma bozukluğuna baktığımızda hocam lütfen unutma. Williams zaten birçoğun biliyorsun. Bunu aynen sordular. Bir TUS önce filan, bir iki TUS önce sordular. Klinikte sordular. Hocam kendisi bir mikrodelesyon sendromudur. Elastin defektidir. Özellikle burada supravalvüler aort stenozu artı hiperkalsemi eşittir Williams. Hocam bunu bilmeden TUS'a gireni dövüyorlar. Tamam. Bir Kayser-Fleischer halkalarını bilmeden, bir de bunu bilmeden TUS'a gireni harbiden dövüyorlar. Geldik Marfan sendromuna. Hocam bak sene olmuş iki bin yirmi üç. Hala Marfan'ı kolajen sentez defekti olarak bilenler var. Ben bunu üç senedir beş senedir böyle anlatırım. Her sene de arttırırım bunu. Hocam Marfan bir elastin defektidir. Unutmuyorsun. Otozomal dominant kalıtılır. Özellikle fibrilin biri kodlayan gende mutasyon vardır. Bundan dolayı elastinden ekstraselüler matrikse düzenli olarak yerleşemezler. Ve özellikle arkadaşlar bak burada çok böyle uzun ince ekstremiteler, işte eklemlerde aşırı esneklik falan görüyorsun ama aortik medyada zayıflığa bağlı çıkan aortada dilatasyon oluyor, anevrizma oluyor ve çok ciddi, çok tehlikeli sinüs valsalva anevrizma rüptürü görüyor. Hocam bunu kalp damar cerrahisi sorabilir sana. Tamam.
K V C sorarsa şaşırma. Sana böyle esnek bir vaka verir. Orada da acil bir ameliyat örneği verir. Oradaki en olası tanıyı sana sorar. Hocam Marfan'da zeka normaldir. Lens dislokasyonum superiordur. Unutmayasın. Bunu neden söylüyorum? Çünkü homosistinüri ile Marfan'ın fiziksel yani fenotipik özellikleri birbirlerine çok benziyor. Senelerdir bizde homosistinüri ile Marfan'ı mental retardasyonla ayırt ettirdiler. Ancak şimdi artık Yandal'da sordular pediatride. TUS'ta da bekliyoruz. Hatta Özgür abi de çok bekliyor. Ben de ondan sonra beklemeye başladım. Hocam lens dislokasyonu, homosistinün beyni akmış ya. Lensler inferiorda, Marfan'ın lensleri beynin beyne doğru bakıyor. Beyni duruyor, superiora bakıyor. Unutmayasın. Arteriyel ve venöz trombüsler görüyoruz arkadaşlar. Homosistinde ek olarak zaten sen bunu biliyorsun. Yine hocam alfa bir antitripsin eksikliğimiz var. Alfa bir antitripsin birazdan yani bir sonraki derste şeyde göreceğiz. Plazma proteinlerinde göreceğiz. Kendisi karaciğer tarafından sentezlenen bir plazma proteindir ve bir antiproteazdır. Şimdi özellikle fizyolojik rolü akciğerlerde, akciğerler, akciğerlerin yapısındaki o elastini yıkan ve nötrofiller tarafından üretilen nötrofil elastazı inhibe etmek. Nötrofil elastazı inhibe ederek alveollerin yapısındaki elastinin yıkılmasını engelliyor. Ancak alfa bir antitripsinler hatalı katlanırlarsa mutasyondan dolayı karaciğerde birikiyorlar. Karaciğerde bu birikime bağlı infantil hepatit yapıyorlar. Ek olarak hocam benim karaciğerimde biriken alfa bir antitripsinler dolayısıyla akciğerime gelip nötrofil elastazımı inhibe edemiyor ve bu hastalarda amfizem görülüyor arkadaşlar. Panasiner amfizem. Sigara içen bir genç hasta erken yaşta amfizem veriyorsa bu artık TUS'un aynı Williams gibi bilmeden girmemen gereken bir bilgi. Bu hastalarda panasiner erken yaşta amfizem görüyoruz arkadaşlar. Ancak şunu da unutma. Bunu ben böyle bir U S M L E sorusunda görmüştüm. Hocam sigara içmiyorsa erken yaşta amfizem olmak zorunda değil. Atıyorum seksen yani yetmiş yaşında bir kadın hasta sarılıkla geliyordu. Karaciğerde sadece hepatit buluyorlardı. Siroza doğru gidiş de vardı ama akciğerlerde, akciğerlerle ilgili bir bulgu vermemişti. O sorunun cevabı da alfa bir antitripsin eksikliğiydi. Peki burada şunu unutma. Gel alfa bir antitripsin eksikliği olan bir yeni doğanda amfizem olur mu? Olmaz. E bebiş sigara içmez ki hocam. Tamam. Onu da unutma asla. Bunu da soruyorlar sürekli. Hocam keratin işte bizim derimizin, saçımızın, tırnağımızın yapısında bulunan, özellikle ekstra burada söyleyeceğim bir şey yok keratinle ilgili. Yani transglutaminaz mevzusunda geçiyorum. Fibronektin ekstrasellüler matriksin majör glikoproteini. Bu arkadaş karaciğer tarafından sentezleniyor, plazmada çözülmüş halde bulunuyor. Hocam bak bunun görevi aslında iki alt birimi disülfit bağlarıyla bağlanıyor ve bu adam ekstrasellüler matrikse bu şekilde yayılıyor. Bir yapıştırıcı gibi yayılıyor.
Hücrelerle bağlanıyor. Hücreleri ekstra hücre membranlarındaki integrin reseptörleriyle etkileşim içerisine giriyor. İntegrin reseptörleri üzerinden hücre içerisinde talin, vinkulin, paksilin ve aktinin üzerinden etkileşim üzerine giriyor. Hocalar bu molekülleri seviyor hocam. Nedense seviyor. Bu sıralamayı bilmende fayda var. Yani aslında ezberleme zaten TUS'a çok kalmadı. Şöyle birkaç defa baksan yeterlidir. Hücreyi ekstrasellüler matrikse bağlıyor. Hücreyi ekstrasellüler matrikse kolajene bağlıyor. Heparinle iletişim içerisinde iki alt bacağında disülfit bağları var. Lütfen unutma. Peki bir diğer molekülüm integrin. İntegrin reseptörleri de özellikle hocam talin, vinkulin, aktinin ve paksilin gibi tutunma proteinleriyle bağlı. Fibronektinin hücre içi aktin filamentleriyle etkileşimini sağlıyor. Bunu D U S'ta sordular. T U S'ta henüz sormadılar. Hücre içi, yani fizyolojide sorup sormadıklarını bilmiyorum. Biyokimyada sormadılar. Hücre içi ve hücre dışı iletişim integrin reseptörleriyle sağlanıyor. Hücre içerisindeki sinyalleri ekstrasellüler matrikse iletiyor. Baktığında laminin hocam, laminin bazal laminalarda özellikle bazal laminaların majör proteinidir. Laminini görüyorsun şurada hocam. Bu adam bazal laminalarda kendisiyle birlikte tip dört kolajeni, heparan sülfatı, entaktini ve perlekan ile bir arada gelerek bir araya gelerek bir ağ oluşturuyor. Önemli arkadaşlar. Geldik glikozaminoglikanlar, proteoglikanlar ve glikoproteinler. Burada çok fazla kliniğe girmeyeceğim hocam. Glikozaminoglikan dediğin adam düz dallanma yapmayan negatif yüklü heteropolisakkarit zincirdir. Tamam. Ortalarına bir tane protein alırlar, core protein alırlar ve bu yapının adına proteoglikan deriz. Proteoglikanların yüzde doksan beşi glikozaminoglikan, yüzde beşi protein. Burasını geçiyorum. Burası çok önemli değil. Glikozaminoglikan ne yapıyor? Ekstrasellüler matrikste böyle bir basınç koruyucu gibi aynı içerisinde böyle su, e, dışarıdan bir basınç geldiğinde ortasındaki suyu dışarı çıkarıyor. Sonrasında basınç ortadan kalktığında suyu tekrardan içeri alarak aynı yastıkçık görevine devam ediyor. Şimdi benim glikozaminoglikanlarımın yapısında bir tane amino şeker, bir tane asit şeker var. Amino şeker, asit şeker, amino şeker, asit şeker, amino şeker, asit şeker diye böyle arkadaşlar e, ikili yapılardan oluşan ve e, düz zincir şeklinde oluşan bir heteropolisakkarit. Şimdi buradaki amino şekerlerim nasıl sentezleniyor bilelim. Hocam glukozdan glukoz altı fosfat, fruktoz altı fosfat sentezleniyor. Özellikle fruktoz altı fosfat glutaminden azot alıyor ve glukozamin altı fosfata dönüşüyor. Burada fruktoz altı fosfat N-asetil glukozamin prekürsörüdür, unutmayasın. Tamam. Burada azot aktarıcı glutamindir, unutmayasın. Sorabilirler. Sonrasında benim bu glukozaminim Kime dönüşüyor arkadaşlar? U D P N-asetil glukozamin ve U D P N-asetil galaktozamine dönüşüyor ki bunlar işte benim glikozaminoglikan ve glikoprotein sentezinde kullandığım amino şekerlerimdir. Zaten şekerleri aktiflemek için başlarına ne takıyordum? U D P takıyordum. Bir de N-asetil nöraminik asidim var ki kendisi siyalik asittir bildiğin üzere. Diğer oligosakkaritlerin aksine bu adam C M P ile aktiflenir. Taşıyıcı nükleozit monofosfat olan, taşıyıcısı nükleozit monofosfat olan tek şeker nana'dır, unutmuyorsun. Hocam bu nana kimin yapısında var? E, siyalik asit kendisi bildiğin üzere gangliozit ve glikoproteinlerin yapısında var, unutmayasın. Peki üronik asit yolum, asit şekerlerimi nasıl sentezleyeceğim? Hocam şimdi ben yine bir glukoz bir fosfat sentezledim. Bu glukoz bir fosfattan U D P glukoz sentezledim değil mi? U D P glukoz daha sonra glukoz dehidrogenaz enzimiyle glukuronik asite çevriliyor ki burada özellikle glukoz dehidrogenaz N A D bağımlı bir enzim. U D P glukozu altıncı karbonundan okside ediyor ve U D P glukuronik asit elde ediliyor. Tamam. U D P glukoz birinci karbonundan okside edilirse aldonik asitler, altıncı karbonundan okside edilirse glukuronik asitler elde ediliyor arkadaşlar. Özellikle glukuronik asitin vücutta çok önemli rolleri var. Bu adam işte konjugasyonda rol alabiliyor, steroid hormonlarının, bilirubinin, ilaçların konjugasyonunda rol alabiliyor. Keza kendisi glikozaminoglikan ve proteoglikan sentezinde de rol alıyor. Benim bu U D P glukuronik asit, asidim U D P idronik asidime de çevrilebiliyor. Bu şekilde fonksiyonlar önemli. Konjugasyon fazında çalışıyor. Glikozaminoglikan sentezine katılıyor. Hocam U D P glukuronik asit yoluna devam ediyor. L-glunat ve L-glunat'tan L-glukonolakton sentezleniyor ve aslında gitmesi gereken L-glukonolaktonun gitmesi gereken yol askorbik asit sentezi. Enzimde L-glukonolakton oksidaz insanlarla olmadığı için bizler C vitamini sentezleyemiyoruz. Devamında L-glunat L-ksilüloza dönüşüyor. L-ksiluloz ksilitol ksiluloz üzerinden pentoz fosfat yoluna dahil oluyor. Bu yolda bir enzim var arkadaşlar. Ksiluloz redüktazdır. Ksiluloz redüktaz eksikliğinde bizler esansiyel pentozürü dediğimiz bir tablo görürüz. O tablo özellikle e, idrarda ksiluloz saptanıyor ve bu, bu aslında çok böyle esansiyel bir patoloji. Zaten adında da geçiyor. Sadece üriner şeker ölçümlerinde yanlış pozitif sonuçlara neden olan bir hastalık. Hocam şimdi glikozaminoglikanlar ve önemli özelliklerine değineceğim. Hızlı hızlı hyaluronik asit içeriğini sorabilirler sana. Glu glu hyalu diye aklında tutabilirsin. Hocam glukozamin ve glukuronik asitten oluşur. Sülfatlanmamış tek glikozaminoglikandır. Sülfatlanmamış tek glikozaminoglikandır. Adamın adında sülfat yok zaten. Başka bir adında sülfat olmayan heparin ise en fazla hep sülfatlanan, en fazla sülfatlanan glikozaminoglikandır. Proteinlere kovalent bağlanmayan tek glikozaminoglikandır. Unutmayasın. Özellikle işte sinovial sıvı, vitreosümör, umbilikal kord gibi ve embriyonal dokularda en fazla miktarda bulunur hyaluronik asit.
Keratan sülfat, hocam kerata kola sevmez. Keratan sülfat kola sevmez, keratası kola sevmez. Ne içer? Süt sever. Keratan sülfat yapısında asit şeker bulundurmuyor bak. Değil mi? Glukuronik asit, yani herhangi bir üronik asit bulundurmuyor. Asit şeker yerine galaktoz bulunduruyor. Asetil glukozamin ve galaktozdan oluşuyor. Bunu çok sordular. İki ya da üç kere sordular. Unutmayasın. Kendisi en heterojen glikozaminoglikandır. Korneal şeffaflık için önemlidir. Geçiyorum. Dermatan sülfatın çok bir esprisi yok. Belki içeriğini sordular bir kere, bir kere daha sorabilirler. Geçtim. Kondroitin sülfat vücudun her tarafına kondurulan glikozaminoglikandır. Bu adam özellikle arkadaşlar endokondral kemik kalsifikasyonu için çok önemlidir. Unutmayalım. Peki gelelim heparin. En fazla sülfatlanan, hep sülfatlanan antikoagülan etkili heparin. Glomerüler bazal membranın yapısında bulunur ve seçiciliğini belirler heparan sülfat. Şimdi proteoglikanlarım var. Hocam proteoglikanlar da yine ekstrasellüler matrikste hücrelerin dış yüzeylerinde bulunuyor ve e, dediğim gibi yapıda yüzde doksan beş glikozaminoglikan var, yüzde beş protein var. Özellikle burada core proteinleri kodlayan ailelere göre, gen ailelerine göre sınıflandırma yapılıyor ve agregan ailesi kıkırdak dokuda bol bulunuyor. Şimdi burada bak şurada bir core protein var. Birazdan farklı bir açıdan göreceğiz. Bu core proteine hocam glikozaminoglikan tekrarlayıcı disakkarit birimleri bağlanıyor ve arada bağlantı bölgeleri var. Bu bağlantı bölgeleriyle ilgili çok fazla detaya girmek istemiyorum açıkçası. Haydi bakalım şuraya bir bakalım. Proteoglikan ve glikozaminoglikan sentezinde eş zamanlı olarak bir sentez gerçekleşecek. Tabii ki de proteoglikanlar içerisindeki core proteinler, bu adamlar ekstrasellüler matrikse gideceği için gen ribozomlarında sentezlenecek. Bu esnada U D P asit şekerler, U D P amino şekerler Golgi'de bulunan glikozil transferazlar ile uzayan zincire eklenecek ve glikozaminoglikanlar sentezlenecek. Bak şu benim proteoglikanımın yapısı. Hocam proteoglikanımın yapısına baktığımda bir core protein görüyorum. Ama ortada böyle bir bağlayıcı protein görüyorum ve bak farkındaysan hyaluronik asit bir güzel geçiyor. Hyaluronik asit proteoglikanların yapısında bulunan ve kovalent olarak bağlanmayan tek glikozaminoglikandı, yapısında sülfat bulundurmuyordu, ek olarak unutmuyoruz. Burada zincir sonlanması esnasında Golgi'de sülfatasyon gerçekleşecek ve bu burada sülfat vericisi olarak P A P S bulunacak. Arkadaşlar geldik glikoproteinlere. Hocam glikoproteinlerde de proteinlerin oligosakkaritlere kovalent olarak bağlanması ile sentezlenecek. Glikozilasyon en sık post-translasyonel modifikasyondur. Bu böyle bir spot bilgi. Proteoglikanlardan farklı olarak burada ana çatıyı proteinler oluşturacak. Orada glikozaminoglikanlar oluşturmuştu. Burada da yine lineer disakkaritlerden oluşan şekerden farklı glikoproteinlerde oligosakkarit zincirlerim var ve bunlar çok çeşitli hocam. Özellikle glikoprotein sentezine baktığımda yine ben nükleotit şekerler kullanıyorum. İşte U D P glukoz, galaktoz, N-asetil glukozamin, galaktozamin, ksiluloz, G D P mannoz, fukoz kullanıyorum ve C M P nana kullanıyorum. Hocam o bağlı glikoproteinler Golgi'de gerçekleşiyor. Burada özellikle Treonin ve serin üzerinden bir bağlantı gerçekleşiyor biliyorsun. Kolajendeki O glikozidik bağda hidroksilizinlerin glukoz ve galaktoz arasında kurulduğunu hatırlıyorsun. Detayına girmeyeceğim daha fazla. En bağlı glikolizasyon endoplazmik retikulumda olacak. Buradaki özellikle hocam N-asetil glikozamin ile polipeptit yapısındaki asparajin arasında bir N-glikozidik bağ kuruluyor. Özellikle yapılarında siyalik asit bulunduruyor bu moleküller ve oligosakkarit zincirleri mannozdan zengindir. Hocam burada bir dolikol vardı. Dolikol üzerine oligosakkarit zincirini alıyordu. Hop nereye aktarıyordu? Asparajine aktarıyordu. O polipeptit zincir üzerinde unutmayasın. Dolikol kendisi farnezil kökenliydi ve peroksizomlarda sentezlenirdi, unutmuyorsun. Hocam N-glikolizasyonu inhibe eden tunikamisin var. Dolikol ile N-asetil glukozamin bağlantısını engelliyor. Yine kalneksin ve kalretikülin denilen şaperonlarımız var. Bunlar da ger membranında bulunuyor ve glikoprotein sentezinde katlanmayı hızlandırıyor. Arkadaşlar aynı zamanda hatalı katlanmayı da engelliyor. Başka devamında bir de bizim G P I kenetli glikozil, fosfatidil inositol kenetli glikoproteinlerimiz var. Burada arkadaşlar plazma membranı dış yüzünde ve plazma membrana yönlendirilen sekretuar veziküllerin membranların iç kısmında bulunuyor. Sekretuar vezikül membrana doğru gidiyor ya. Bu sekretuar vezikül membrana gidip böyle açıldığında iç kısmındaki G P I kancaları yukarı çıkıyor. Membranın dış kısmına çıkıyor. Sinyal iletiminde rol alıyor hocam. Özellikle proteinleri apikal ya da bazolateral membranlara yönlendirebilen özelliği var. Paroksismal nokturnal hemoglobinüri dediğim hastalık özellikle P I G A geninde somatik mutasyon sonucu oluyor. Yani bu adam bir mutasyonel hastalık ama kalıtımsal olarak aktarılmıyor. Bebiş doğduktan sonra mutasyon oluyor. Özellikle bu mutasyon sonucunda eritrosit membranlarına, G P I kancalarına işte D A F, işte Decelerated Activate Factor diye bir şey. D A F ve C D elli dokuz proteinleri bağlanamıyor arkadaşlar. E, bu eritrositleri normalde komplemandan yıkayan prote-, e, komplemandan koruyan proteinler bunlar. Ancak bunlar bağlanamadığında özellikle sabaha karşı kan pH'sı hafif asidotik, yani böyle sıfır bir sıfır iki asidotik olduğunda em, e, e, eritrositler bu kompleman lizisine aşırı derecede maruz kalıyorlar ve sabaha karşı bir hemoglobinüri görüyor. Hastalığın adı zaten paroksismal nokturnal hemoglobinüri hocam. Dolayısıyla bu hastada sabaha karşı koyu renkli idrar, gün içerisinde kan pH'sı düzeldiği için ve eritrositler daha fazla lizise uğramadığı için akşama doğru düzeliyor. Eculizumab denilen bir ilaç var. C beş monoklonal antikoru özellikle membran atak kompleksinin oluşumunu engelliyor. I cell hastalığı, inklüzyon hücre hastalığı. Hocam biliyorsun bu hastalıkta özellikle lizozomal enzimler paketlenip lizozoma gitmesi için üzerine mannoz altı fosfat sinyalinin yerleşmesi gerekiyordu. Bu enzimi gerçekleştiren, yerleştiren enzim, fosforilasyon yapan enzim N-asetil glukozamin fosfotransferaz eksikliğinde lizozomal enzim özellikle plazmada, idrarda birikir arkadaşlar. Saçma sapan yerlere gider. Lizozomlarda biriken sindirilmemiş materyaller inklüzyon cisimciklerini gösterir. Bu kötü bir hastalık.
Birikime doğru çok böyle kötü giden bir hastalık. İskelet anomalisi görürsün, kaba dismorfik yüz görürsün, şiddetli psikomotor gerilik görürsün. İlk on sene içerisinde bu çocukların zaten çoğunu kaybedersin hocam. Tamam. Gel şimdi şöyle iki üç